Kardeşlerim, İslam evliliği ve aileyi panelimizin isminde de olduğu gibi bir kale gibi görür. Korunma alanı görür. İçinizden evlenmeye gücü yetmeyenlerle evlendirin diye Allah emretmiştir. Hatta bunun neticesinde Allah evlilik neticesinde maddi olarak imkanları kendi üzerine almıştır. Onları kendi lütfuyla zenginleştireceğini de vaat etmiştir. Allah Azze ve Celle dünyayı yaratırken Hazreti Adem ve Havva'dan değil de milyonlarca insanı bir arada yaratarak bir anda yaratmaya kadirdi. Ama böyle yapmadı. Allah istedi ki insanlık nesli Adem ve onun hanımı olan Havva'dan birbirine ünsiyet duyarak, sekinet duyarak, huzur içerisinde bir aile, bir ilk hücre olmasını ve ondan çoğalmasını irade buyurdu. Çünkü aile kavramı kişiliğin, şahsiyetin, karakterin yetiştirdiği yerdir. Ailede karakteri, kişiliği oluşmamış bir insana toplum bir şey veremiyor. Okullar bir şey veremiyor. Az önce hocalarım da bahsetti. Problemli insanlar ailesinden problemli olarak gelen insanlar. Okul onunla baş etmeye çalışıyor, edemiyor. Okulunu değiştiriyor, uzaklaştırıyor, kendisini sakine almaya çalışıyor vesaire vesaire. Kardeşler, toplum olarak var olmak kesinlikle sürü olmak demek değildir. Topluma hükmetme gücünü gasp etmiş zalimlerin geçici iktidarında yok olmamak, değerleri kaybetmemek için aile olmak şarttır. Firavun'un her şeyinize ben hükmederim, en büyük ilahınız benim dediği kadınları aşağılık işlerde çalıştırıp erkekleri katlederek ölüm korkusunun iliklerine işlendiği zaman diliminde sığınak olarak Allah evleri kıblegah etmemizi emretmiştir bize. Toplumu bütün insanlığa savaş açılabilir. Devlet yıkılabilir. Devletler yok edilebilir. Ama eğer ki insanların bir ailesi varsa sığınabilecek bir limanları var demektir. Çünkü tufanda sığınılacak ev ailedir. Ailesi olmayanlar yeni bir toplum kuramayacaklardır. Aile Nuh'un aleyhissalatü vesselamın tufanında gemidir. Ashab-ı Kehf'in sığındığı mağara gibidir. Bütün dünya üzerinize gelse yöneticiler, zalimler, firavunlar sizi yok etmek için varlığınızdan tamamen ortadan kaldırmak için mücadele etse, eğer siz Ashab-ı Kehf gibi aileye sığınırsanız, sığınırsak hepimiz, onların bizi yok etmek gibi bir hayali 300 yıl belki bizi gömdük zannederler. Ama Allah o fırtına geçtikten sonra, tufan dindikten sonra yeniden bize bir imkan sunacaktır. Çünkü وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ diyor Allah. Bu kesinlikle kafirlerin rüzgarının bir gün sonu gelecek. Şu anda rüzgar onların tarafından esiyor. Ama o rüzgar dindiği zaman yeniden bizim varlığımız ortaya çıkabilmesi için bizim sığınaklı kalelerde, korunaklı kalelerde bulunmamız gerekiyor ki bu ailedir.
Ailemiz olmadığı zaman fertler olarak herkes bireyselleşmiş olacak.